Şimdi öncelikle bu Seyithan İşsiz konusunda dikkat çekmemiz gereken şey asıl nedir biliyor musunuz Meltem Hanım?
Evet.
Ben bunu daha önce söyledim de.
Neye dikkat çekelim?
Bizim ülkücü bir şehidimiz vardı. Fırat Çakıroğlu. Fırat Yılmaz Çakıroğlu. 9 Eylül Üniversitesi'nde o açılım sürecinde PKK'lı teröristlerce şehit edildi o çocuk. Kavga sırasında bıçaklanarak öldürüldü. Hiç kimse ona sahip çıkmadı o zamanlar. Bugün işte suistimal edilen bu davalar gibi o zaman da kimse konuşmuyordu o çocuğun davasını. Kimse de şey yapmadı. Ve onun katiline burs verdiği iddiası vardı Seyithan İşsiz'in. O yüzden de zaten özellikle o çocuğun babası, Fırat'ın babası da İYİ Parti lideri o zaman Meral Akşener'e yönelik olarak sen benim oğlumun katiline burs veren adamı milletvekili yaptın diye. Öncelikle bu ismin zaten sorunlu bir isim olduğunu da ifade etmek lazım. İkincisi, ben kendisinin istifa ettiği beyanı, yani İYİ Parti'den istifa ettiği beyanı okudum.
Evet.
Fakat samimiyet göremedim. Neden samimiyet göremedim biliyor musunuz? Siz halkın seçtiği bir kişi olarak ama İYİ Parti üzerinden seçtiği ve onun siyaseti ürettiği bir partiden istifa ediyorsanız milletvekilinden de istifa edeceksiniz. Bu bu kadar net bir şeydir. O karakteri, o duruşu, erdemli duruşu göstermeniz gerekiyor siz. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla, yanlışsam lütfen düzeltin, Yavuz Ağıralioğlu İYİ Parti'den istifa ettikten sonra milletvekilinden de istifa etti diye hatırlıyorum.
Vallahi anımsamıyorum.
Ben diye hatırlıyorum.
Vallahi anımsamıyorum ben.
Birazdan kontrol ederim hatta onu da.
Kontrol ederiz tabii tabii.
Hemen bakıyorum.
Ya ben anımsamıyorum.
O zaman hatta şunu hatırlıyorum ben de. Duruş, yani hem İYİ Parti'den istifa ediyorsan seni seçen o partiden de değil milletvekilinden de istifa etmen doğru olandı ve insanlar tarafından da evet gerçekten duruşlu, karakterli olarak gözükmüştü. Şimdi aynısı beklenir. O erdem siyasetinden bahsediyorsak bir de bu kişilerin özellikle İYİ Parti içerisinde şu anda hala problemler var. Bunu İYİ Partili yakınlarımızdan da duyuyorum. Kendileri partiye gönül vermişler. Tabii hep amaçları ilk başta kuruldukları veya çıktıkları noktada neydi hocam? Biliyorsunuz AK Parti ile yan yana gelen Milliyetçi Hareket Partisi'nin işte tarla kongreleriyle yıpratmaya çalışılıp daha sonrasında bir parti kurulma süreci. Burada da dikkat edilmesi gereken husus da inanıyorum ki şudur. Müsavat Bey'in bu kesimini ve istifa eden kesimle beraber nasıl bir konsolide edeceği aslında. Seçmeni de, seçmen üzerinde de kendi seçmenin özellikle ve seçmenin üzerinde
Sayın Ağar, özür diliyorum, Sayın Ağıralioğlu daha sonra da vekil, milletvekili adaylığına da başvurmuyor.
tabii başvurmasını da yapmıyor.
Evet.
Tabii o mesela çok doğru olan bir siyasetçi duruşudur yani Yavuz Bey'in yaptığı orada. Söylemlerime şuradan devam ediyordum. İstifa eden İYİ Partilerin ne yapacağı ve gerçekten acaba parti lehine çalışmaya devam edip İYİ Parti'nin biraz daha iyi bir noktaya gelmesine mi çabalayacaklar Müsavat Bey'le beraber? Yoksa Kendileri ayrılıp başka partilere veya MHP'ye de geri dönüşler oldu biliyorsunuz. Yuva'ya geri dönenler de oldu. MHP'ye geri dönüşler mi göreceğiz veya başka partilere geçişler mi göreceğiz?
İstifa eden bağımsız vekiller de var partide.
Bağımsız vekiller de var. 35'e düştü.
Bilal Bilici, Yüksel Arslan, Salim Ensarioğlu, Adnan Beker.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi onlar da AK Parti'ye geçenler de var oradan. Benim işte Eskişehir Belediye Başkan adayı vardı. İsmini unuttum şimdi. Nebi Hatipoğlu vardı.
Evet.
O da mesela AK Parti'ye geçmişti. Yani Müsavat Bey'in işi çok zor. İçeride de zaten söylenenler de o yönde. Müsavat Bey bu noktada nasıl acaba toparlayacak ya da tutacak hem seçmenini hem de içerideki arkadaşlarını, çalışma arkadaşlarını, o önemli bir sınav onun için.
Evet.
Ama ben yani bu saatten sonra İYİ Parti'nin tekrardan aynı, özellikle bakın nereye kadar çıktı? %20'ler konuşuluyordu 2023 genel. Bir sene önce ya. Bir sene önce İYİ Parti'nin o %20 ve iktidar yürüyüşünden bahsediyordu. 6 Mart, 3-6 Mart masadan kalktı Meral Hanım. Sonra tekrardan geri oturdu. İYİ Parti orada bitti. Zaten bunu da söylemiştik. İYİ Parti bu saatten sonra ben yani çok bir ihya olabileceğini düşünmüyorum. Tabela partisi şeklinde %2-3'lük bir oyu işte AK Parti'ye kızan ya da MHP'nin öyle o anki politikasını yanında durmak istemeyen ya da bir tepki göstermek isteyen milliyetçi seçmenin gideceği bir parti olarak kalır.
Evet.
Onun haricinde de çok fazla bir siyaset üretebileceklerine inanmıyorum.
Peki. Şimdi İYİ Parti'den istifa eden vekillerin ne yapacağı tabii merak konusu.
O da önemli zaten. Nereye gidecekler?
Bir taraftan CHP ile İYİ Parti arasında da bir vekil transferi polemiği vardı biliyorsun.
Ya 2018'de hatırlamıyor muyuz Meltem Hanım? 2018'de ne oldu? Milletvekillerini CHP'den listelerinden koydular. Sonra istifa ettiler. Mecliste grup kurmadılar mı 2018 seçimlerinde? O zaman da konuşan ya da anlatanlar ne diyorlardı? Demokrasi bunu gerektirdi. Hükümet bizim işte seçime girmemize izin vermedi. Siyasi parti kanunu falan filan dediler. İşte demokrasi şöleniydi. Demiyorlar mı ya? Demokrasi bayramıydı demiyorlar mıydı? CHP listelerinden girince sonra istifa ettiler. Çok iyilerdi. Zaten o gün CHP'ye teslim olmuş bir İYİ Parti var. Daha kurulduğu anda siz CHP'nin kuyruğu olmaktan kurtulamamış, onun himayesinden çıkamamış bir siyasi parti olmuştunuz. Hal böyle olunca bu saatten sonra Antalya milletvekilini aldı Özgür Bey. Grup konuşmasında mecliste hocam akşamüstü çıkarken konuşuyorlar. İşte biz sizi aramızda görmek istiyoruz diyor İYİ Parti milletvekiline. İYİ Parti milletvekili de grup başkan vekilini arıyor, Turan Bey'i. Turan Bey de derhal işte Müsavat Bey'e söylüyor. Müsavat Bey de ertesi gün, çarşamba günü ya da 2 gün sonra zaten mesajı veriyor. Hani bu tarz işlemler yapılmıştır. Zaten derhal arkadaş partiden ihraç edilmiş.
Buğra Kavuncu'nun bir paylaşımı vardı. Gökhan Günaydın'ın biz istesek İYİ Parti'den en az 10 vekil CHP'ye gelir açıklamasına yönelik sosyal medya paylaşımında şöyle söylüyor Sayın Kavuncu. Milletin iradesini siyasi şımarıklığa yormak saygısızlık diyor. Tabii bu da CHP İYİ Parti arasında bir transfer gerilimi olduğunu da gösterdi bize.
Ama zaten İYİ Parti'nin kurulduğu günden beri yok muydu işte Meltem Hanım, az önce söylediğim şey 2018 yılından beri zaten bu hikaye var yani.
Öncesinde de
Siz en başta zaten CHP listelerinden siyasete başlarsanız, sonra içeride istifa edip kendinize grup kurarsanız nasıl bir bağımsız siyasi hareketten bahsedeceksiniz? O zaman yani bana samimi gelmiyor bunların hiçbirisi.